Nasıl hırsızlık yapıyorsunuz? Nasıl insan haklarına tecavüz ediyorsunuz? Kime güveniyorsunuz? Hangi dayınıza, hangi amcanıza, hangi bakanınıza? فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Bugün buradasınız, atölyeniz var, fabrikanız var, holdinginiz var, elinizde efendim şu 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 imkanlar var. Ama demin dediğim gibi 100 sene sonra hiçbiriniz burada kalmayacaksınız. İşte hayatın gerçeği bu. İşte hayatın gerçeği bu. Öyleyse bu yanılmanın sebebi ne? Bu sapıtmanın sebebi ne? Bu yanlış yapmanın hesabı, yanlışı savunmanın hesabı ne? Nereden geliyor bu yanlışlık? Kardeşler, yeryüzünde yaratılmış olmamızın bir maksadı, her